Hayırlı olsun diyecek zannettim bir an.
Hayır, bir de şöyle bir durum da olabilir. Onu da söyleyeyim. Tamam, Fenerbahçe'ye gidecek diyoruz ama ya ben söylüyorum pardon. Yani sen de benimle hemen hemen aynı görüştesin. Bakışlarını anladığım kadarıyla. Fakat ben turnuvaya katılacak bir Dorukhan'ın
Hı hı.
Ben de onu diyecektim.
daha farklı projeler içerisine girebileceğini düşünüyorum Dorukhan'ı tanıdığım için.
Yurt dışı olabilir tabii.
Yurt dışı olabilir.
Ama şu Ocak ayına kadar performansı önemli. Şu anda çünkü ne olursa olsun sakatlıktan çıktı o toparlanma süreci. Ocak ayından sonra turnuva performansı önemli. Hepsi tabii ki belirleyici sebepler olur, değiştirebilecek işler olur. Ama tabii biz de konuşulanlardan bir şeyler çıkarıyoruz. Duyduklarımızdan bir şeyler çıkarıyoruz.
Ya içeride yönetim içerisinde, Beşiktaş camiası içerisinde de konuşulan biraz
Hayırlısı diyelim dediğim gibi. Gidecek gibi değil mi?
Söyle Sercan, neden
yani biraz
Sercan söyle.
söylemiyorsun?
olumsuz. Yani olumsuz.
Yani.
İçeride konuşulan. Lig devam ediyor. En azından biz haber ve kısmi olarak içeride konuşulan yorumu aktarmış olalım. Ben net ifadelerden kaçınıyorum. Ama içeride konuşulan olumsuz.
Şimdi şöyle içeride konuşulan transferle ilgili süreç olumsuz olabilir ama bu Dorukhan'ı etkilememesi gerekiyor.
Transferle ilgili.
Ben Dorukhan'ı etkilediğini de söyleyemem. Başkanın açıklamalarını da etkilediğini düşünmüyorum.
Şu Dorukhan hani tam Fenerbahçe olur diyoruz, yurt dışı olabilir diyoruz da yani buralara gitmek için de oynamak gerekiyor. Yani
Oynayacağını düşünüyor Dorukhan. Üstüne koyduğunu düşünüyor. Oynayacağını düşünüyor. Hakkıdır.
ya tabii sürecin bir de daha başındayız.
İyi olur.
Çok başındayız.
Mesela bu sezon Beşiktaş'a çok ciddi katkı sağlar. Örnek veriyorum, Beşiktaş şampiyon olursa belki de Dorukhan'ın katkısı çok fazla olacak.
Ki oynadığı her maçta da katkı sağlamış bir oyuncu değil mi abi?
Kesinlikle yani çok yetenekli bir kardeşimiz. Ağır bir sakatlık geçirdi ama o sakatlığı da atlattı. Tek hedefi var, şampiyonaya katılmak. Yani belki de çok ciddi bir performans gösterip bu sene Beşiktaş'ın başarısında ciddi bir pay sahibi olacak.
Doğru, sana sorabilir miyim?
Buyurun.
Sen o dengeyi iyi bilebilecek olan birisin.
Tabii ki. Estağfurullah.
Hakan abi, Dorukhan olsan Beşiktaş'ta yolların ayrılırsa Fenerbahçe'ye mi gidersin, Galatasaray'a mı? Sadece benim sana sorum bu.
Fenerbahçe'ye gidelim.
Tamam.
Nedenini söyleyeyim.
Lütfen.
Çünkü önümüzdeki sezon Gustavo olmayacak.
Gustavo olur da Sosa muhtemelen.
Ya olur yani.
He.
Olur ama formayı alabileceği, rekabete girebileceği, çok şey öğrenebileceği bir ortama girecek.
Kesinlikle.
Diğer tarafta Galatasaray'da o bölgeye ben ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki var şu anda ama yok şu an Dorukhan Galatasaray'da banko 11 oynar ama önümüzdeki devre arasında ben o bölgeye iki tane transfer yapacağını düşünüyorum Galatasaray'ın.
Nasıl ihtiyaç yok? Bilmiyorum. Yani olabilir tabii ki olabilir de.
Yani şöyle, şunun için söylüyorum. Yeni yönetim gelecek büyük ihtimalle seçime gidilirse.
Yani devre arasında o olur mu bilmiyoruz ama yeni sezonda öyle bir şey olabilir.
Yani ben Fenerbahçe'ye gideceğim, ben hala Fenerbahçe'ye gideceğini düşünüyorum.
Ben de şu an
Bekleyeceğiz. Ocak ayında biraz daha netleşecek gibi.
Peki Beşiktaş'ı bitireceğim.
konuşmak için çok erken de.
Başka haberim var mı?
Bitecek mi?
Fenerbahçe'si var, Galatasaraylılar bizi bekliyor. 15 dakikadır Beşiktaş konuşuyoruz.
Haklısın. O zaman son olarak en azından Beşiktaş taraftarı için şunu söyleyelim. Hem Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'ye yakın kişilerle de konuşma fırsatı buluyoruz biz bu süreçte. Hem Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi hem Sergen Hoca bu milli maç ve Beşiktaş'ın bay geçtiği hafta itibariyle kendilerini yenilemiş durumdalar ve yeni bir bembeyaz bir sayfa açtık diyorlar. Biz Denizlispor maçıyla beraber evet kötü bir başlangıç yaptık. Ben sadece üzerimde kalmasın diye iletiyorum. Yeni bir sayfa açıyoruz ve yakışan Beşiktaş'ı, taraftarın istediği Beşiktaş'ı izleteceğiz. Hem yönetim Vodafone Park hem de Ümraniye Nevzat Demir tesisleri tarafı bunu söylüyor.
Teşekkür ediyoruz. Fenerbahçe'ye geçeceğiz. Fenerbahçe'de çünkü taze haberler var. Ya da sonra mı geçsek Fenerbahçe programımızın sonunda? Çünkü özel haberlerimiz var.
Sen nasıl istersen abi.
Ama geçeceğiz dedik artık. Geçelim.
Geçeceğiz dedik. Şimdi şu anda Fenerler şunu yaptı çünkü şöyle bir toparlandılar.
Geçelim Fenerbahçeliler. Evet evet. Tabii Fenerbahçeli dostlarımızı kızdırmayalım.
Aynen öyle.
Evet, neler oluyor? Sen bugün birçok irtibatta bulundun.
Evet.
Hem takım içi görüşmeler, hem planlar.
Samandıra'daydık.
Samandıra'daydın, antrenman vardı. Ardından Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Vitor Pereira ile
Pereira'ya bu son günlerde çok sosyal medyada Pereira'nın ağzından bir şeyler çıktı.
evet Galatasaray'a asla gitmem gibi bir ifadesinin olduğu iddia edildi.
O da bize ifade edildi. Konuşacağız onları. Onu en son herhalde konuşuruz.
Bir yandan da Fenerbahçe Trabzonspor'un maçı hazırlıkları var. Sen de onları yapıyorsun. Ona geliyorum şimdi. Ve bu akşam da bu önemli karşılaşma öncesi, pazar günü oynanacak önemli maç öncesinde Fenerbahçe futbol takımı bir yemekte bir araya geldi. Hemen o fotoğrafları ekranlara getirelim. Geliyor fotoğraflar ekrana.
Evet.
Fenerbahçe takımı.
Şimdi bu yemeğin özelliğini, bu yemekte teknik heyetten, yönetimden hiç kimse yok. Yani futbolcular tamamen kendileri organize ettiler. Tabii takımda bunu yapacak çok isim var. <laughs> Bir kere Selçuk Şahin tekrar Samandıra'ya geri döndü. Selçuk Şahin'i Fenerbahçe'den sonra takip ettiyseniz, tabii bu yemek onun yüzünden oldu demiyorum da, Selçuk Şahin'in gittiği takımlarda bu yemekler direkt klasik hale geliyor. Fenerbahçe'de, Samandıra'da bu yemeklerin yeri önemli. Bunlar böyle başarının bir şeyi, göstergesi gibi görülüyor biraz bu yemekler. Hem de kaynaşmayı daha çok arttırmak adına. Dediğimiz gibi herhangi bir yönetici yoktu, herhangi bir futbolcu yoktu. Sadece herhangi bir teknik heyetten kimse yoktu. Futbolcular kendi aralarında bu yemeği, evet
Gençleri de almışlar.
Hesabı kim ödedi?
yanlış bilmiyorsam tam kadroya yakın. Yani belki bir iki kişi mazeretten gitmemiştir ama burada hesabı şimdi Emre Volkan oradaysa onların dışına çıkmaz.
Evet. İşte ben de onu soracağım. Hesabı kim ödedi?
Eğer özel bir iddia.
Emre Belözoğlu'nun olduğu yerde.
Çok sıcak olduğu için o tarz komik detaylar var mı öğrenemedim henüz ama eğer aralarında bir söz yoksa Emre Volkan'ın dışına çıkmaz.
Hep abiler mi ödüyor peki?
Yok. Abi kimi zaman da
Ha bizim genelde böyle oluyor da bugün de bana kaldı biliyorsunuz.
ha burada da ama <laughs> ben yok muydum bu arada.
<laughs> Gülmeyelim. <laughs> Tabii. Yok sen yoktun. Sen o sırada Samandıra'daydın.
Gün çalışıyordum. Evet.
Evet.
Şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi hesabı muhtemelen kaptanlardan biri ödemiştir ya da Volkan Emre ödemiştir. Bu yemekte o motivasyonu, morali arttırmak adına zaten Fenerbahçe iyi başladı. Hani Alanyaspor'dan sonra şu anda ikinci sırada ve moraller, keyifler gayet yerinde. Tabii oynamayan...
Sanıyorum Çin yemekleri yediler. Değil mi Emre?
Evet öyle gözüküyor.
Evet evet.
Bir Çin restoranı.
Chopstickler var önlerinde.
Evet.
Dediğimiz gibi gayet güzel bir atmosfer var.
Kazanınca her şey güzel oluyor.
Tabii.
Caner gene masayı kurmuş,
Kazanınca her şey güzel oluyor.
Abi masayı kurmuş.
ekibi kurmuş.
Ozan yok ama yanında.
<laughs> Ozan nasıl olmaz inanılmaz.
Ozan'la ikisi lisede, şimdi arka sırada en yaramaz çocuk, en yaramaz gençler oturur ya, ikisi öyleler yani.
Ozan fotoğraflarda yok. Abi bugün otobüs lansmanında ya 5 dakika durmazlar mı ya? Sürekli abi gülüyorlar ve bir şakalaşmalar, şeyler ve doğal olarak çevresindeki insanları da buna katıyorlar. Tabii belki bu durum işler kötü gitse bu kadar sempatik gözükmez ama şu anda takımın enerjisini yukarı taşıyorlar. Caner zaten hani gerçekten fişek lakabını
Ozan bu arada masada uçtan gözüküyor Ozan.
Ozan oralardadır ya.
O gözüküyor mu?
Caner'in masasının diğer
Caner'in çok uzağında değildir.
Ha, gidemez yani değil mi?
başında.
Çok uzağında değildir.
Çaprazda büyük ihtimalle Gökhan vardır. Görmedim.
Evet.
Gökhan çaprazda, Ozan
Gökhan kesin vardı çünkü hani
Çaprazda.
karşısında oturuyor.
Gökhan şey yapar. Kamera falan çekiliyorsa bir sakin olun diyen hep Gökhan'dır.
Biraz da tabii Gökhan var.
Bir Beşiktaş'tan da bilirim yani. Hiç, hep Gökhan'dır orada. Can var tabii.
Ya güzel bir atmosfer var Fenerbahçe'de. Tabii şunu da söyleyelim. Şu ana kadar Fenerbahçe bugün haberini de yaptık. Hiçbir maçta kaybetmedi. Hazırlık resmi 11 maçta yenilgi yüzü görmedi. Bunun da getirdiği dediğim gibi bir atmosfer var ama eksikler de var tabii. Perotti de fotoğraflarda ekrana geliyor. Perotti'nin artık şey yapılıyor. Bu şimdi sağ ayağıyla sol, yani sakat olan ayağıyla sakat olmayan ayağı arasında bir dengesizlik var doğal olarak. Yani bir ayağı daha güçlü, bir ayağı daha güçsüz. Şimdi o ön kas grupları, arka kas grupları sürekli karşılaştırılıyor ve testler yapılıyor. Güç, ne kadar fark var bunlar belirleniyor. Bu testlere verdiği reaksiyona göre, o aradaki iki ayağın arasındaki güç farkına göre artık dönüş tarihi netleşmeye başlayacak. Yani biz muhtemelen Trabzon pazartesi günü hafta başında Perotti şu tarihte artık kadroda olacak diyebilecek noktaya geleceğiz. Bir ihtimal Antalya maçında kadroya girebilir. 21 kişilik kadroya girebilir. Bu anlamda Perotti'nin dönmesine çok çok uzun süre kalmadı, onu söyleyelim. Bir de antrenmana Ferdi katılmadı. Ferdi de Göztepe maçında sırtını bir darbe aldı, düşmüştü.
Evet.
Bundan dolayı bugün özel program uyguladı. Biraz ağrısı var. Ferdi yoktu. Dirar, o da kadroda kaldı. Koronavirüs testi pozitif çıkmıştı. Dün değil ondan önceki gün Testi negatife döndü.
Geçmiş olsun.
3 gün sonra bir test daha yapacak. O da negatif çıkarsa o da takıma katılacak. Bunun dışında Fenerbahçe'nin herhangi bir cezalısı yok, sakatı yok. Bunlar dışında bir sakatı yok. Bu üç isim dışında Fenerbahçe tam kadro hazırlanıyor. Kadroda da ben çok değişiklikler olacağını sanmıyorum.
Evet.
Bir şey fark ettim.
Trabzonspor maçında.
Buyurun.
Bu kadar olumlu şey bahsetti Ahmet Selim. Emre gerçekten onu ağzı açık izledi, biliyor musun abi?
Neden? Sence?
Galatasaray'daki durumdan dolayı bence.
Şimdi Galatasaray'a geçeceğiz.
Geçeceğiz birazdan,
Galatasaray'daki
Aynen.
orada anlatırız zaten durumları.
durum pek iç açıcı gözükmüyor dışarıdan baktığımızda.
Normal. Fenerler bir de bugün çok enteresan bir yere birisi Fenerbahçe yazısı. Emre senle <laughs> görmüştük değil mi? Biri Fenerbahçe FB yazmış. Çok alakasız bir yere.
Bizim yük asansöründe ya.
Evet. <laughs> Yani Fenerler çok mutlu. Tabii uzun süredir 6 yıldır şampiyon olamıyorlar.